Arkadaşlar merhaba. Bilgilendirme amaçlı yine bir video hazırlıyorum. Araçlarımızın yağ bakım kilometrelerinin sıfırlanması nasıl yapılıyor? Bununla ilgili bir şey hazırlayacağız. Şimdi kontağı kapatıp açtığımız zaman eksi 850 kilometre olarak görünen değer yağ bakım zamanının geçtiğini gösteriyor. Bunu gruplarda görüyorum, arkadaşlarım birçoğu anlamını bilmiyor. Bu şekilde kullanmaya devam ediyor. 25.000 kilometrede bir aracın beynine öyle kodlanmış. 25.000 kilometre bir yağ değişim gerektiğini söylüyor. Fakat biz Türkiye şartlarında 10.000 kilometreyi geçirmemeye çalışıyoruz. İşte 7.000 olur, 9.000 olur, 11.000 olur. Mevsim geçişlerine göre, maddi imkanlara göre araçların yağları değiştiriliyor. Ama ustalar da bunu sıfırlamayı unutabiliyorlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız size göstereyim arkadaşlar. Kontak kapalı vaziyetteyken sol taraftaki tuşa basılı tutuyoruz. Kilometre değerleri geldiği zaman kontağı birinci kademeye getiriyoruz. Test yazan bölümde reset ibaresi beliriyor. Elimizi çekiyoruz. Tekrar basıyoruz. Reset ifadesi yanıp sönerken bir kez basıyoruz ve resetleniyor arkadaşlar. 25.000 kilometre olarak resetlendi. Şimdi kontağı kapatıp tekrar açtığımızda 25.000 kilometre olarak düzeldiğini görüyorsunuz. Bunu siz yağ değişimini aklınızda tutarak, yani şimdi 25.000 sıfırladık. 15.000'e düştüğü zaman ikinci yağ değişimini, 5.000'e düştüğü zaman ikinci yağ değişimini yapabilirsiniz. Veya her yağ değişiminde tekrar sıfırlayıp 25.000'den başlayabilirsiniz. Bunu yağ değişimini yapan birçok usta da ya bilmediğinden ya da önemsemediğinden sıfırlamıyor arkadaşlar. Bu şekilde kendiniz yapabilirsiniz. İyi günler diliyorum herkese. Allah'a emanet olun.